Bugün sizlere tüyolar vereceğiz. İlk tüyomuz bitmiş tahta kalemlerine gelsin. İlk önce altına peçete koymalıyız. Çünkü tahta kalemi mürekkebi damlayabilir. Kolonyamızı açıyoruz. Tahta, tahta kalemimizi açıyoruz. Tahta kalemimizin kapağının içine kolonya döküyoruz ama az miktarda olsun. Sonra tahta kalemimizi kapatıyoruz ve karıştırıyoruz.
Bunlarla mı oynuyorsunuz?
Bu tüyomuz başarılı. Şimdi bu dönemde ihtiyacımız olan maskeyi yapacağız. Maske olacak Barbie'nizin boyutuna göre kesiyorsunuz. Ardından arkasına bir tane lastik toka yapıştırıyorsunuz. Bantla da olabilir, tutkalla da olabilir. Şimdi bunu Barbie'mize
Ah, ama biz bantla yaptık. O daha sağlam olur.
Şimdi Barbie'mize takalım. Bu hilemiz başarılı. Şimdiki tüyo yemek yapmayı çok seven Barbie'lere gelsin. İlk önce bu şekilde bir e, şerit kesiyoruz. Yani böyle. Ardından üç şerit kesiyoruz. Biri, birisini buraya, birisini buraya, birisini de buraya koyuyoruz. Ama burayı sakın e, kesik yapmayın. Sonradan burayı kesiyoruz. Ve Barbie'mize giydirelim. İşte bu şekilde. Bu bugünkü videomuzun sonuna. Bu tüyoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, zili açın. Görüşürüz.